Herkese selamlar arkadaşlar. Bak bugün var ya, bugün sizlerle eee, kasa açacağız. Duyuyor musun beni? Sen niye videoma like atmıyorsun ha? Şşş. Bak gelir senin popişini ısırırım ha. Duyuyor musun? Like at, abone ol. Bak Cihan abimizi üzmeyin ha. Yoksa ısırırım hepinizi. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yanımda bunun hala bir adı yok. Bu Beste'nin arkadaşlar. Benim kızımın köpeği. Ee, ve bayramda onlar yaylaya gittiği için dört beş gün yaylada kalmak zorundaydı ve de yani ben bakmam gerekiyordu. Yani evde tek kalmasın diye ben de buraya getirdim. Bizle birlikte yaşıyor ama bana iyice alıştı. Çok fazla alıştı. O yüzden baksana zaten hiç keyfi yerinde. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yokmuş gibi. Bugün bununla birlikte kasa açacağız arkadaşlar. Güzel kasalar. Buna bir isim ne olur bilmiyorum. Lan dur. Dur. Abi baksana hiç, hiç ha, hemen bak bu. Böyle kalır akşama kadar kanka. Biz bunu beklersek böyle kalır. Heh. Ne yapıyorsun sen? Hı. Beste'ye götüreyim mi yarın seni? He? Baksana şunun tatlılığına kanka.
Boşuna çekme ammoğlu.
Şunun tatlılığına baksana. Bu arkadaşlar şimdi buradaki eve alışık olmadığı için yani biz hani kakasını falan dışarı yapmaya çıkıyoruz. Kendi çıkıyoruz. Yani bahçemiz falan var. Bu biz sabah rank kasıyorduk böyle saat beş buçuk altı gibi kahvaltı yapmaya dışarı gidelim dedik. Kahvaltılık alalım gelelim simit poğaça dedik. Gittik aldık geldik. Ama bak bir baktım havuzun içi böyle vızır vızır böyle dalgalanıyor. Ulan dedim Allah Allah dedim ya havuz dedim dalga olmaz yani havuzda. Abi havuza bir girdik bir baktık pat buz içine düşmüş boğuluyor ölüyor. Girdim hemen çıkardım falan filan. Vallahi arkadaşlar Allah ömür vermiş şu an yaşıyor. Bizlik bir durum yok ama biz kurtardık bunca azıcımı. Heh heh heh. Tipe bak. Tipe bak sen. Kasa açalım mı senle? Şşt, şansın var mı senin? Like atmamışlar bak. Can abilerini unutuyor bunlar. Mezarcıyı unutuyorlar. Gördün mü? Herkes bir gün gidecek. Baş başa kalacağız biz. Herkes bir gün gidecek kanka. Evet. Bekle. Senin şansın bugün kasa açacağım. Buna bir isim de koyabiliriz aslında ama Beste farklı bir şey söylüyor. Ben farklı bir şey söylüyorum. Utku deseniz vızır vızır zaten. Kanka sen böyle yay, yay, şey video sonuna kadar kalabilirsin. Hiç problem yok arkadaşlar. Şimdi burada bir kasa var arkadaşlar. Yani bu güzel bence. Ben kullanabilir miyim bilmiyorum ama kullanırım diye düşünüyorum. Kanka sen böyle duracaksın. İyisin, hoşsun kanka, güzelsin de. Bence kasaya ilk dokunuşu sen yap. Basabilecek misin sen? Ha? Tableti sana getiririm lan. Bas bakayım ki patiyi getir patiyi. Onlu bas. Oha vallahi bastı. Dur lan. Şuna ben mi getireyim? Bir daha tamam diyorum. O bir dik. O bir dik bastık. Düşünsene bunun şansına buz diyarı çıkıyor. Ya inandırıcı gelmiyor çok bana ama belki çıkabilir değil mi kanka? Şans senden yana olsun kanka. Şşt, oğlum hiçbir şey çıkmıyor, bu ne? Bu ne lan?
Ne? Hiçbir şey yok ya burada. Bir onlu daha basalım senin şansına kanka. Bak senin şansına basıyorum bebeğim. Senin şansına burada güzel şeylerin çıkması gerekiyor bize. Yani bence çıkması gerekiyor ya. O kıyafet çıksın. Çok kask umurumda değil. Ya geç dehşet ağı bilmem M yirmi dördü umurumda değil kanka. Bu da olmaz. Bak kanka seni buraya koyuyorum şimdilik. Dur buradayken basayım bir de bakayım. Heh, bak bakayım. Bak. Kameraya bak, kendine bak. Orada web, webcam'e bakman lazım. Bakmıyor ki. Kendine bakıyor. Şeyde görüyor ya, şu ekranda görüyor. Kendine bakıyor. Kanka. Bana buz diyarı çıkarman lazım bak senin. Böyle olmaz. Böyle yapamayız. Böyle çıkmıyor hiçbir şey. Hopitik, hopitik. Şuna bak. Yerim seni. Tam burada dur. Hah, orada dur işte. Öyle dur. Hiç, hiç umurumda değil hiçbir şey değil mi? Hiçbir bir şey umurumda değil ya. Bak U C gidiyor burada. Mama parası gidiyor kanka. Bir kez daha bastım arkadaşlar. Yani birazcık şanssız başlamış olabiliriz ama o kıyafeti çıkartacağıma eminim. Çıkartmamız gerekiyor. E, güzel bir kıyafet. A K M geldi. Hiçbir şekilde umurumda değil. Umurumuzda olan bazı şeyler var evet ama bu o değil. Şimdi burada bedavalar da var aslında. Bedavalardan bir onlu basabilirim ya. Şu onlu bedava basacağım. Ücretsiz. Ücretsiz her zaman iyidir kanka. Bazen e, ücretsiz şeyler ne demişler? Beleş bal yok. Beleş mal baldan tatlıdır kanka. Fearless. Buz diyarı çıktı. üç tane parçacık aldık. Lan sen ne şanslı bir şeysin. Sen ne şanslı bir şeysin. Bak kanka dur ben size. Heh. Bir saniye. Baksanıza arkadaşlar bak burada bu. Şuna bak. Böyle oturuyor bekliyor. Hiçbir şey yaptığı yok. Pişt. Ne yapıyorsun sen? Babacım. Ne yapıyorsun sen babacım? Ha? Ne yapıyorsun sen? Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Şimdi buz diyarı çıkarttık. Buna sevindik mi? Hayır. Keşke bana değil de bizden olmayan birine ücretsiz çıksaydı. Ücretsiz buz aldık. Harbiden çıkarttık kanka ya. Yani ücretsiz her zaman dediğim gibi beleş mal baldan beleş mal baldan tatlıdır sözü gerçekten doğruymuş. Ama istediğim kesinlikle buz diyarı değildi. Ee, şu kıyafet yani güzel duruyor, asil duruyor ve e, elli M dört yani buz M dört taktığımız zaman yakışıyor. Bence yakışıyor. Çok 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 yakışıyor. Tekrar bir onlu beleşimizi basalım. Senin şansına mı basıyoruz biz burada U C'leri? Dur bakalım, geç dedik. Galiba hiçbir şey çıkmadı kanka. Şanslı bir kutu açılımı gibi geçse de bir tane buz diyarı çıkarttık. Bu güzel. Şimdi tekrar U C ile basıyoruz. U C'miz çok arkadaşlar. Problem yok. O kıyafeti almayı istiyorum.
Ama bayağı bir zorlayacağını da düşünmeye başladım işin açıkçası. Yani çıkmadıkça çıkmıyor. Ama çıkmadık candan ümit kesilmez derler. Yani birkaç farklı sandık açabilirim belki yani şansımı değiştirmek için. Şuna basalım abi. Buradaki de kırmızı öğe de çok güzel bu arada. Sevdiğim bir kırmızı öğe. Ama almak için zorlamadığım bir kırmızı öğe. Bir şansımı yenilemek adına buraya geldim. Bu neymiş? Fırtına avcısı seti. Kullanmam ben kanka. Garanti ödülümüzü aldık. Çıktık kanka buradan. Şimdi tekrardan geldik buraya. Şu kıyafeti tıklayıp bir daha basacağım. Bu kıyafeti çıkartanlar varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bence çıkartanlar yoktur. Bence çıkartmayanlar yazsın kanka. Çıkartamayanlar yazsın. Deneyemeyenler de yazabilir. Hiç sıkıntı yok. Ama nedense bir umudum kesildi yani. Çıkmıyor. Yani çıkmaması da normal mi? İnanın bilmiyorum. Yani çıkmasını istiyorum ya. Güzel bir kıyafet. Bu kıyafet kaçmaz. Her zaman gelmiyor. Ama şöyle bir gerçek var. P U B G Mobile eski kıyafetleri hep getiriyor. Yani eski bir kıyafetin var mesela. Çok değerli senin için. Sonra hop getiriyor. Daha da kolay getiriyor. Hoş olmuyor. Ama hala bir şey çıkmadı. Bu sefer arkadaşlar şu an videomuza like atmış, bize destek olmuş, bizi hala unutmayan arkadaşlarım için üç kez arda arda basacağım ve de bence bize o kıyafeti vereceksiniz kanka. Çünkü sizin şansınıza ben güzel şeyler çıkartıyorum biliyorum derken Buzul Hükümdarı Cartçut M on altı A dördü çıktı. İyi güzel şansımız var arkadaşlar. Olmayan bir skin çıkardık en azından. Şimdi yani kanka bir tık şanssız gidiyoruz. Tabanca üzerine tabanca vermezsin. Aa bak bu bombamız da yok. Buzul Hükümdarı el bombasını da aldık. Siz şanslı gidiyorsunuz arkadaşlar ama bizim istediğimiz tam olarak kıyafet. O kıyafet almamız lazım ya. Kıyafet güzel. En azından, en azından başarılı. Hatta nedense bilmiyorum ama yani başlık da iyi. Başlık da iyi. Denenir yani. Alınır. Alınmak zorunda kanka, ne yapıyorsun? O yerinde hala aynı. Bir şey yaptığı yok. Üçüncü tur sizin şansınıza. Her turda bir şey verdiniz. Bu turda da bir kıyafet çıkarsanız güzel olurdu aslında. Ama galiba olmadı. Bir de Beste kızımın şansına basayım bakalım. Bir arada arkadaşlar aslında onu getirebilirim ya. Ama çok biliyorsunuz böyle ailemle ön plana çıkmak istemiyorum. Ama çok fazla tanıyanlar var. Eskiden yayınlarımda falan görüyorlardı. İlk yayınlarımda falan. Şimdi yok. Bir de geçli basacağım Beste'nin şansına. Beste'nin şansına dediğim zaman ben burada full geçli basarım bu arada yani. Kızımız. Şimdi Utku'nun şansına basayım bir de oğlumun. Hadi bakayım.
Bence bir şey diyeyim mi? Onlar şanslarını zaten bende kullanmışlar babalar olarak. Ben de çok şanslıyım. Onlar gibi güzel evlatlarım var. Ayrıca ben daha çok şanslıyım belki de sizler gibi güzel izleyicilerim var. Ama inatla bu çıkmıyor ve benim U C sayım yüz bin U C'ye kadar düştü. Bu kötü bir haber. Şşt. Oluş kalk bakayım yatağından. Şşt. Beleşe mama yok lan. Beleşe mama yok. Bas şuna bakayım. Ben kendim bastım. Uy, seni kucağıma alınca buzda M dört çıktı. Belki bu sefer de kıyafet çıkar. Ne diyorsun lan? Çıkmaz mı diyor. Bok çıkar diyor. Bence de kesinlikle kanka. Sen... Ay! Ay! İşte lan oğlum seni kucağıma alıyorum buz çıkıyor lan. Seni kucağıma alıyorum buz çıkıyor lan. Oğlum senin adını şanslı mı koysak acaba ha? Şanslı mı koyalım adını? Şanslı olmaz mı oğlum adın? Ne olsun senin adın? Senin adın ne olsun? Senin adın olmasın. Senin ismin olmasın. İsimsiz gez. Doğru. Sen kesinlikle çip değilsin kanka ama <laughs> sana bir isim bulmamız lazım. İzleyiciler bulacak, merak etme. İzleyicilerden like iste. Hav hav hav. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunu alıyorum ben kucağıma hop çıkıyor. Ben bunu alıyorum kucağıma hop çıkıyor. Ben bunu alıyorum hop bize M dört çıkıyor. Bu nasıl iştir? Bir de kıyafeti versin kanka bize. Olmaz mı oğlum? Bir de kıyafeti çıkart bize. Du-, double yap gidelim. Ya umutla bekledim kanka. Al senin patiyle basalım gel. Patini getir. Pati getir. Pat. Hah. Hadi bakalım. Şansın bol olsun kanka. Bir buz, bir, bir şey diyeceğim. Bu ara arkadaşlar galiba buz, e, M dört baya baya çıkıyor. O yüzden deneyin. Ya da buz M dört yüz on altı çıkarmak isteyen varsa gelin bizim eve. Verelim bunu kucağına çıkartsın kanki o. Şşt, bebeğim ne haber? Hobidik, hobidik, hobidik maşallah. Hobidik, hobidik, hobidik maşallah. Oynamayı da çok seviyor. Yerinde duramıyor zaten. Kanka kıyafet ver. Kıyafet. Şşt. Sana diyorum sana. Tamam abiciğim. Her şeyi de ben çıkartamam ki diyor abi adam. Adam haklı. Adam haklı. Hah. Ya nasıl bırakırsam böyle kalıyor ya. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Böyle bırak kalsın yani. Şşt. Babacım. Hı. Oğlum U C gidiyor U C. Şşt. U C gidiyor. U C'ler yok. Bak bakayım şuraya. Sen buraya bakınca bir şeyler çıkıyor bak bakayım. Heh. Heh. Bak bakayım. Heh. Aşağıya bakıyor. Orada <laughs> oynuyor ya. Aha buz. Buz bir şey çıkar. Buz, kıyafet. Kanka bir tık beceremiyorsun ha. Şşş. Pat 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 pat. Niye beceremiyorsun oğlum? Ha? Niye beceremiyorsun bir tanem? Niye çıkartamıyorsun? Haberleri çıkacağız. Köpeğini tehdit etti. Şşş.
Bu kötü haber ya. O kadar denedik kıyafet çıkmaması. Ama altı tane materyal kastım. Bu iyi haber. Ama o kıyafeti gerçekten istiyorum. Yani şu kıyafeti nasıl alamıyoruz ya? bin U C ya. Her basış bin U C kanka. Ha. Hav hav yap bakayım. Otobüs çıkıyor. Minibüs çıkıyor. Geç diyelim. Bir daha deneyelim. Ben var ya bayağı bir şey... Katil eşek arısı kafasını ne yapayım ben kanka? Bu arada güzel mi bakacağım bir saniye bir. Oo, şşş. Ben bunu görmemiştim. Bu güzelmiş. Kıyafet güzel değil de. Kıyafet güzel de giyeceğim mi kıyafet değil. Bir daha basalım. Geç yaparak basınca belki şansımız gelir dedim ama Buzul hükümdarı kaskını aldım. Bir de yanına şimdi bir iptal ediyorum. Küt. Kıyafeti çıkıyor bak. Olmadı kanka. Şu an Buzul vektörü de aldık. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Böyle basınca daha çok şey çıkıyor bu arada. Bence geçli basın. Abi bayağı basıyoruz bu arada da. Hala buraya kadar videoyu izleyenlerin için basıyorum kanka. Kanka o çıkanlar çıkıyor hep. Kıyafeti versene kanka, bize uğraştırma bir tanem. Zor şeyler değil ya. Ver bize. Babacım niye çıkmıyor bu? Ha? Niye çıkartamıyoruz bunu? Çıkmıyor nedense. Çıkacak mı diyorsun? Allah Allah. İnatla çıkmıyor arkadaşlar ya. Acaba yükleniyor dedi. Orada bir bug oldu da çıktı mı acaba? Burada çıkarsa çıktı. Çıkmadı bir daha denemeyeceğim. Derken bir tane otantik maymun